Kısa bir video olacak. Köpeğim Aslan. Birlikte Berlin sokaklarında hafiften bir tur atacağız. Kısa sürecek. Hava biraz soğuk. Malum köpeğimiz Türkiye'deki çoğu insandan şanslı, üşümesini istemeyiz. Güzel evdeki sıcak yerine dönmesini isteriz. O yüzden kısa yürüyeceğiz. Şimdi Türkiye'de ben Almanya'dayım, Berlin'deyim ama kanalım çok taze. Türkiye'de marketlere kasiyer olamayacak insanlar maalesef fenomen oldular. Deli para indiriyorlar. Siz bu videoyu izleyenler belki daha çok inanılmaz bir şekilde hak ediyorsunuz iyi yaşamayı, iyi paralar kazanmayı ve fenomen olmayı ama olmuyor. Tuhaf. Çünkü siz, asıl hata sizde. Gereksiz insanları ünlü yapıp, fenomen yapıp, para kazandırıp kibirli piçleri kendiniz de buna çanak tutuyorsunuz. Normaldir. E benim kanalım yeni mesela. Biz onlar gibi kibirli, sonradan görme falan filan değiliz. Egoist hiç değiliz. Bizim kanalımıza en azından bir beğeni, bir abone olun. Ölmezsiniz. En azından hak eden insanlar belki bir yerlere gelir. Biz de sizlere destek oluruz. Şimdi biz Berlin sokaklarında kısa bir yürüyüş yapacağız. Size videonun sonunda enteresan bir yer göstereceğim. Komm her, los. Videoda kalırsanız efsane bir yer, tuhaf bir yer göreceksiniz. Buradaki yaşantı hakkında meraklarınız varsa da sorular sorun. Malum otuz dört senesi Türkiye'de geçmiş biriyim. Ve buraya da yeni geldim. Buradaki deneyimlerimi kısa kısa sizle paylaşacağım. Burada <laughs> isterseniz öncelikle <laughs> malum bu arkadaş, götü açıkta olan arkadaşın yaşantısını size anlatayım. Gerçi enteresan olarak Almanya'daki çoğu köpeğin Türkiye'deki çoğu insandan güzel hayat yaşadığının size teminatını verebilirim. Sizin binmediğiniz arabalara bindiklerini, sizin yemediğiniz yemekleri yediklerini, sizin evinizde sahip olamadığınız konfor ortamına onların evlerde hakim olduğunu size söyleyebilirim. Ayrıyeten buradaki sokaklarda bir tane ve kedi ve köpek de göremezsiniz. İnanılmaz. Yani Almanya'da insanlar da hayvanlar da çok güvende. <clears throat> Bu köpek ya da diğer köpekler Almanya'da şöyle bir şey vardır. Almanya'daki insanlara sorsanız köpek mi ben mi sorusuna her zaman buradaki insanların yanıtı köpek olur, kedi olur. Siz her zaman ikinci plandasınızdır. Sokakta da öyle, her yerde. Hayvan varsa abi saygı var, sevgi var, iletişim var. Her şey var yani. Bu köpek, örnek veriyorum, her gün tam tavuk yer. Her gün pirinç yer. Başka bir şey yemez. Lus, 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 lus. Türkiye'de kaçımız her gün tavuk pilav yiyordu? Ben şahsen Türkiye'de yaşıyordum. Her gün vallahi billahi tavuk pilav yiyemiyordum. No, yani hayat standartta kötü olmayan bir yaşantım vardı. Ama burada işler değişik tabii ki de. Burada düşünün, köpek Türkiye'deki insanların yiyemediği yemeği yer. En kaliteli konfor alanına sahip. Yani öyle de olması lazım. Hayvanlar Allah'ın sessiz kullarıdır. Burada köpeklerin evet sigortaları bile var arkadaşlar. Yani Türkiye'dekini de örnek vermek gerekirse burada köpekler S G K'lı. <laughs> Almanya'nın S G K sistemine kayıtlı yani. Bunlar da düzenli doktora gider, ilaç kullanır, hastaneye gider. Sigortalı olmazlarsa inanılmaz pahalıdır bunların bakımları, masrafları. O yüzden sigortalı olmak zorunda bu arkadaşlar. Yani ben buraya geleli üç ay oldu. Düşünün arkadaşlar, benim daha sigortam yok. Ama köpeğin sigortası var. Tuhaf yani, böyle şeyler burada karşınıza çıkar. Çıkacaktır da. Bir diğer bir konu, buradaki hayatı size kısa bir şekilde özetlemek istiyorum. üç dört kelime. Burada arkadaşlar hayallerin gerçek olduğu diyar yorumunu yapıyorum size. Yani burada hayal kurduğunuz her şeyi alabilirsiniz. Yeter ki çalışın arkadaşlar. Çalışın. Ama burada meslek sahibi olmanız lazım. Meslek sahibi olmazsanız maalesef biraz zorlanırsınız. Tabii ki de buraya geliş şeklinize göre konu değişiyor.
Der ist da unten irgendwo in der Nähe von Südafrika oder so.
Geliş şekli önemli yani buraya. Hangi yoldan geldiğiniz daha önemli. Geliş yolları var buraya farklı farklı. Yani soru sorarsanız her konuda hakkında bilgimiz var. Elhamdülillah her türlü bilgiyi size aktarabilir, anlatabilirim. Fikriniz, zikriniz olur yani merak ettiğiniz konular hakkında. Pazar, burada Sonntag. İnsanlar dinleniyorlar. İşte bu olay çok güzel arkadaşlar. Görüyorsunuz sokakların halini. İnanılmaz ya. İnanılmaz. Burada ne gereksiz bir insan görürsünüz, ne de beş para etmez gürültüler. O yüzden burası sizin dışarıdan gördüğünüz gibi ya da haberlerin anlattığı gibi bir ülke değil. Anladın mı? O yüzden varsa merak ettikleriniz bana sorun. Şimdi o değişik dediğim yere doğru gelmek üzereyiz. Ondan sonra videoyu kapatırım yani. Çünkü soru sorun ki işleyiş devam etsin. Kom. İşte bu karşıda Osmanlı Topkapı Sarayı'nın girişini andıran değişik bir yer. Buranın içine hiç girmedim ama sizin için daha sonra buranın içine gireceğim. Size oranın içinin videosunu da çekeceğim. Yani korunaklı bir yer. Gayet korunaklı. Büyük bir alana sahip bir yer. Markus Reich Platz diye adresi var. Bazı insanlar oraya giriyor ama ben yanımda aslan var diye giremem herhalde. Şöyle gösteriyorum. Enteresan. Buranın içi çok büyük arkadaşlar. Burayı size gezdireceğim. Daha sonra. Kom. Daha sonra burayı gezeceğiz. Birlikte keşfedeceğiz. Vallahi ben de daha önce içine hiç girmedim. Bilmiyorum. Ne var ne yok içinde. Böyle devasal bir alan abi. Ülkede dediğim gibi markette kasiyer olamayacak insanlar maalesef fenomen oldular. Hepsi sizin özendiğiniz hayatı yaşıyorlar ve sizin sayenizde. Çünkü hak etmeyen insanları hak etmedikleri yere getirenler sizsiniz. Hiç isyan etmeyin amına koyayım. Yemin ediyorum bak. Yok. Testo Taylan'mış, yok Gökhan Laf'mış, yok Kadir Hoca'ymış. Yok efendime söyleyeyim.
Yani o kadar çok beyinsiz, hak etmeyen insan var ki aklımda sayabileceğim. Hak etmedikleri yerde ve hak etmedikleri parayı kazanan, anlatamam yani. O yüzden siz de bu videoyu buraya kadar tamamladıysanız Aslan için abone olun be. Arkadaşlar. Gerçekten de ileride buna hiç pişman olmayacaksınız. Anladınız mı? Herkesi selamlıyorum. Saygılar sunuyorum. Kendinize iyi bakın. Aslan, ciao.